Evet efendim, şu anda da Levent'teyiz. Allahümme salli ala. Levent'teyiz. Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'ndeyiz. Kalabalıklığı göstereyim. Ben de içeriye zor girdim şu anda. Ferdi Tayfur ağabeyimizin cenaze törenindeyiz. Şu an caminin avlusundayız. Hayranları da tabii ben de hayran olduğum için kendisinin. Ferdi Baba sloganları eşliğinde sloganlar yapıyorlar. Evet. Şu an çok kalabalık. Polis ekipleri arama yapmadan vatandaşları alıyor ama nasıl bir şey oluyor bu ben de anlamış değilim. Evet, şu an hava çok soğuk. Beşiktaş ilçesi Levent Mahallesi'ndeyiz şu anda. Evet efendim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bütün videoları ilerleyen saatlerde Dünya Haber ekibine WhatsApp üzerinden göndereceğim. Dünya Haber ekibi paylaşacak. Bugünkü çekeceğimiz görüntülerin sonuna geldik. Allah'a ısmarladık. Bizi izlemeye, Dünya Haber ekibinin TikTok ve YouTube kanalını takip etmeye, abone olmaya devam edin inşallah. İyi seyirler efendim. Kalın sağlıcakla.